İlk olarak bu videoyu izleyen kimsenin en yüksek seviyeden satamayacağını söylemek istiyorum. Bu video çıkış için, yani satmak için doğru zamanlamayı planlamanızı destekleyen bir içerik olacak. Piyasalar üzerinde müthiş bir uzman olduğumu söyleyemem ve hala öğrenmeye de devam ediyorum. O yüzden uzman değilim kesinlikle. Ama kendimi uzman gibi hissetmemi sağlayacak kadar piyasa döngüsüne de tanık olmadım. iki bin on yediden beri kriptoda yatırım yapıyorum. Bu yüzden burada sadece şeffaf ve kişisel düşüncelerimi ve gözlemlerimi paylaşacağım. Bu yüzden kendi araştırmanızı mutlaka yapın ve kendi finansal kararlarınızı mutlaka kendiniz verin. Ben de kimseden fazla bir şey bilmiyorum ve yeni verilere dayanarak fikirlerim üzerinde çalışıyorum. Tarihsel grafiğe baktığımızda inkar edilemez bir tekrar, bir desen görüyoruz. Aralık iki bin on üç, Aralık iki bin on yedi, Kasım iki bin yirmi bir. dört yıllık döngü dikkat çekici derecede tutarlı ve piyasadaki kalıplar temel katalizörler tarafından bozulana kadar bir şekilde devam ediyor. Şimdi bu gördüğünüz tekrarın devam edebilme nedenlerine biraz bakalım. Psikolojik tekrar, dört yıllık döngü artık kripto bilincine derinlemesine işlemiş durumda. Bu yüzden psikolojik tekrar mümkün hale geliyor. Kendi kendini gerçekleştiren kehanet, geniş çapta farkındalık, sistemdeki gizli kaldıraçla, yani kripto alan şirketler birleşen koordineli satış baskısı yaratabilir. Bu yüzden iki bin yirmi beşte bitirebiliriz bu döngüyü. Halving korelasyonu, yani ödül yarılanması korelasyonu, Bitcoin yarılanmaları ödül şokları yaratıyor ve tarihsel olarak zirvelerden on iki on sekiz ay önce gerçekleşmiş olduğunu görebiliyoruz. Yani Kasım Aralık iki bin yirmi beş burada önemli bir nokta. Basitliğin güzelliği, en basit açıklama çoğu zaman doğrudur. üç kez işe yaramış olanı neden karmaşıklaştırmaya çalışalım ki? Sorusu bence önemli bir soru. Şunu söyleyebilirim. Bu döngüde kesinlikle erken aşamada değiliz. B T C dipten bu yana zaten ciddi kazançlar elde etti. Desen, yani tekrar bir zirve zaman dilimine yaklaşmakta olduğumuzu gösteriyor. Basit bir soru soruyorum size şimdi. Kurumsal yatırımcıların yönlendirdiği bir döngü gerçekten de daha önce küçük yatırımcıların yönlendirdiği iki döngüyle birebir aynı görünebilir mi? Genel olarak piyasa döngülerine inanıyorum. Bu yüzden burada süper döngü saçmalığı olmayacak. Büyük bir saçmalıktı kesinlikle. Fakat döngülerin diğer faktörlere bağlı olacak fazla kısa sürebileceğini ya da gereğinden fazla uzayabileceğini de düşünüyorum. Yani döngüler değişkenlik gösterebilir kısaca. Peki bu sefer gerçekten farklı olabilirin nedenleri ne olabilir? Kurumsalın karşısındaki küçük yatırımcı davranış kalıpları. Spot E T F akışları ile geleneksel borsa akışları tamamen yeni likidite modelleri yaratıyor. Kurumsal yatırımcıların kar realizasyonu küçük yatırımcı davranışına kıyasla daha istikrarlı ve paniğe dayalı değil. Dolayısıyla burada önemli bir fark var küçük yatırımcı ve kurumsal yatırımcı davranışlar arasında. İkincisi, geleneksel göstergeler bozulmuş olabilir. Elimizde pek çok döngü analiz aracı var. Ancak bunların tarihsel aralıkları küçük yatırımcıların yönlendirdiği piyasalara dayanıyor. Ve şu anda kurumsalların yönettiği bir döngüde olduğumuz için bu değişkenlik gösterebilir. Kurumsal katılım aşırı şişmiş olmanın nasıl göründüğünü gerçekten temelden değiştiriyor. B T C şu anda altın cinsinden önceki döngü zirvesinin bile üzerinde değil. Bu yüzden pek de balonlaşmış sayılmaz. Üçüncüsü ve belki de en önemlilerinden biri barışçıl regülatif ortam. Bu döngüde tamamen farklı bir manzara var. Amerika ve S E C tarafından benimsenmiş net kurumsal çerçeveler oluşturulmuş durumda. Stable Act, stabil kripto paralar buna en büyük örnek olabilir son zamanlarda. Önceki döngüler kısmen düzenleyici şoklar nedeniyle sona ermişti. Bakınız iki bin on sekizdeki I C O baskısı gibi I C O'ları engelleyen bir yönetmelik çıkmıştı Amerika'da. Bu ani ve sistematik döngü sonlarına riski büyük ölçüde ortadan kalkmış durumda. Dördüncü, makro ve Fed dinamikleri. Fed Başkanı Powell'ın görevi Mayıs iki bin yirmi altıda sona eriyor. Trump'ın iki bin yirmi beşin sonlarına doğru yerine gelecek ismi açıklaması gerekiyor. Genelde böyle oluyor çünkü önceden açıklanıyor adaylar. Gölge Fed Başkanı dinamiği mevcut politika etkinliğini azaltırken Trump'ın güvercin bir başkan adayı gösterilmesi varsayımıyla önden alım baskısı yaratabiliyor. Geçiş dönemi boyunca uzatılmış bir ılımlı ortam oluşma ihtimali var. Yani adaylığın açıklandığından ve adayın Fed Başkanı olmasına geçene kadar. Önceki geçişlere bakıldığında da ikna edici bir şablon ortaya çıkıyor. Tutarlı desen, yani her iki geçiş de aynı sırayı izliyor. Aday gösterilme süreci rallileri tetikledi ve bu yükselişler geçiş döneminde devam etti. Ancak S and P beş yüzdeki düzeltmeler yeni başkanların göreve başladığı anda gerçekleşti. Yani özetle aday başkanın Fed başkanı olduğu süreçte çok büyük farklılıklar oluyor. Yellen'ın görevi devralmasında Ocak-Şubat iki bin on dörtte yaklaşık yüzde altılık bir S and P beş yüz düşüşü yaşandı. Powell'ın devralmasında ise Şubat iki bin on sekizde yaklaşık yüzde on ikilik bir düzeltme oldu. Yeni Fed başkanı geldiğinde bir düşüş gözlemliyoruz yani. Buradan bunu çıkarabilirsiniz. Bu durum Trump'ın iki bin yirmi beşin sonlarında açıklayacağı adayın boğa piyasasını geçiş süresince uzatabileceğini, fakat Mayıs-Haziran iki bin yirmi altıdaki devir sırasında yüksek ihtimalle volatilitenin ortaya çıkacağını ve bunun da potansiyel olarak döngü zirvesi tamamlamasıyla örtüşebileceğini gösteriyor. Yeni Fed başkanı koltuğuna oturduğunda piyasa çökebilir. Peki dört yıllık döngünün tekrar etmesine ve bu sefer erken bitmesine ne sebep olabilir? Kripto para satın alan şirketlerin çok büyük kaldıraç riski. Gördüğüm en güçlü ayı faktörü bu şirketlerin beklenenden hızlı satma ihtimali. Çünkü büyük zorunlu satışçılar alıcıları bastırabilir ve piyasa yapısını kesinlikle değiştirebilir. Çok büyük alımlardan, milyar dolarlık alımlardan söz ediyoruz. Onların satışa geçmesi çok büyük alım talebinin kaybolmasına Borçlanıp satın alınan kriptoların fiyatlarının daha aşağıya düşmesine sebep olabilir. Makro riskler de bir yandan incelenmesi gereken riskler. En büyük makro risk yeniden ısınan enflasyon olur. Ancak şu anda bunun işaretlerini göremiyoruz ne yazık ki. Ne yazık ki demek doğru olmaz. İyi ki bunu göremiyoruz <laughs> demek daha iyi olabilir. Kripto artık makro ile yüksek oranda korelasyon içinde ve hala bir ılımlı ideal ortamdayız. Benim şahsi görüşüm ne peki? Buradan bunu da açıklamış olalım. dört yıllık döngüye dair elimizde çok az veri var. Sadece üç örnek ve kurumsal katılım piyasa yapısını gerçekten temelden değiştiriyor. Tek başına Fed başkanı geçiş dinamikleri bile iki bin yirmi beş boyunca ılımlı piyasa koşullarını uzatabilir. Kriptonun makro ile hiç olmadığı kadar yüksek korelasyonun içinde olduğunu düşündüğümüzde bu özellikle önemli. Bu döngüde ayrıca dört yıllık döngü kalıbının kripto piyasası yatırımcıları arasında çok daha fazla farkında olduğunu görüyorum. Ben, bu benim şahsi fikrim bu arada. Bu da bana sonucun biraz farklı olacağını düşündürüyor. Çoğunluk ne zaman haklı oldu ki? Herkes dört yıllık döngü tepesini satıp birlikte ufka doğru yola mı çıkacak sorusunu <laughs> kafamda canlandırıyor gerçekten. Ancak dört yıllık desenin dikkat çekici derecede tutarlı olduğunu kabul ediyorum. Ve piyasa desenleri genellikle kırılana kadar devam edeceğini de kabul ediyorum. Piyasanın bu döngünün farkında olması gerçekten de onu bitirecek, kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet yaratabilir. Ben B T C dominasyonu düşerken aşırı şişmiş kripto para hareketlerinde kar realizasyonu yapmaya devam edeceğim. Fakat Ethereum'u iki bin yirmi altıda yeni zirveler yapacağı inancıyla tutuyorum. Unutmayın ki kripto paralar daha geniş döngü zamanlamasından bağımsız olarak herhangi bir anda zirve yapabilir. Son düşüncelerimi de paylaşmak isterim. dört yıllık döngü deseni iki bin yirmi beş zirvesi için en güçlü argüman. üç kez çalıştı ve baktığınız zaman genellikle basitlik kazanıyor, tutuyor. Ancak kurumsal piyasa yapısındaki değişimler, Fed geçiş dinamikleri ve eksik olan tepe sinyalleri bu döngünün iki bin yirmi altıya kadar uzayabileceğini gösteriyor. Önümüzdeki aylarda çok şey değişebilir. Bu yüzden fazla sabit fikirli olmanın bir anlamı yok. Yani bu kesin uzayacak ya da kesin Kasım iki bin yirmi beşte bitecek demenin anlamı yok diyebilirim. Sonuçta şunu kabul etmek lazım. En tepeyi satamazsınız. Bu yüzden sistematik bir çıkış stratejisi oluşturmanız gerekiyor. Doğru pozisyon büyüklüğü geceleri huzurla uyumanızı sağlayan büyüklüktür. Güzel para kazandıysanız fazla erken satmakta hiçbir sakınca yok. Evet, siz neler düşünüyorsunuz bu video hakkında? Bu videodaki işlediğimiz tepe noktasını bulma ve iki bin yirmi beşin Kasım Aralık ayında tepeyi bulmamız ya da iki bin yirmi altıya uzayan bir dört yıllık döngü söz konusu olduğunda sizlerin fikirlerini de merak ediyorum. Hem videoyu beğenmeyi hem de videoda yorum kısmına kendi yorumlarınızı bırakıp görüşlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videoda benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.